Evet. Şu an bende de henüz gözükmedi.
Aynen.
Henüz yok. Evet, şu an geldi YouTube'da.
Geldi. Aynen.
Evet, herkese iyi akşamlar. Bugün ayın 24 Haziran 2021.
İyi akşamlar.
Karşımızda yine Mete var. Bugün Juventus formasıyla karşımızda.
<laughs> Aynen şöyle bir düzeltelim.
Şu an bir yayında bir aksaklık var mı? Biraz kastı gibi geldi bana ama yayında bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Hoş geldin Mete, nasılsın?
Hoş buldum abi. Sıcaktan bunalıyoruz yine.
<laughs> Her zamanki gibi.
Sen nasılsın? Aynen öyle.
Sıcaklar fena. Onun dışında nasıl gidiyor?
Sınavlarla uğraşmak aynı. Millet tatile gidiyor. Biz hala Temmuz gelecek sınavlara giriyoruz. Öyle.
Yani artık bu bir iki sene böyle geçti. Seneye herhalde artık okullar okullarda açılır. Rahat rahat gider herkes okuluna.
Eylül'de açılacak evet.
Evet. Bugün dünkü maçları bitireceğiz. Yani 23 Haziran'a gelen E ve F grubundaki son maçları bitireceğiz. Slovakya, İspanya, İsveç, Polonya, Almanya, Macaristan, Portekiz ve Fransa maçlarımız var. Ne diyorsun maçlar için?
Yani keyifle geçecek özellikle Portekiz Fransa beklenti büyük. Onun dışında şanssızlığım zaten belli bana kesin Slovakya falan gelir.
<laughs> Bak sen çağırıyorsun ama şimdi baştan böyle başlamamak lazım.
<laughs> Yani Slovakya, Slovakya, Macaristan benim garanti muhtemelen.
<laughs>
Bakalım. Belki,
Macaristan yine liderliği oynuyor yani bizim grupta ilginç bir şekilde
bakalım belki ters totem yapıyorumdur.
diyorsun. Ben hemen şuradan şöyle bir gruba atıyorum linkimizi.
Yani göreceğiz.
Şuradan da yine birkaç kişiye attım.
Ben de atayım birkaç yere.
Tamamdır. Evet, bol bol izleyiciye ihtiyacımız var.
<laughs> Aynen. Muhabbetle güzel oluyordu ya.
Facebook ve evet, orada laf yetiştiriyoruz bir taraftan. Gol atıyorum.
Aynen.
Gol atıyorum ben.
Birileri böyle laf atıp böyle iddiada bulununca falan güzel oluyor.
<laughs> Evet, bir taraftan Twitch'e de şu an
Laf atıp böyle.
Twitch'e de başladım. Twitch'te de yayınımız gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Sıkıntı yok.
Evet. Onun dışında puan durumlarına bir bakalım mı? Geçmiş puan durumlarına.
Tabii hemen.
A grubunda İtalya bizim gruptan 9 puanla ve yanlış hatırlamıyorsam şu ana kadarki tek 9 puanlı takım bizim turnuvada.
Evet muhtemelen.
Türkiye'de 3 puan ve 0 averajla Galler İsviçre'nin önüne geçti. İkinci olarak gruptan çıktı. B grubunda Belçika 6 puanla. Belçika'nın tek kaybettiği maç benim oynadığım maç olabilir. Yoksa o da 9 puan alacak gibi duruyordu. <laughs> Finlandiya ikinci. Eksi 1 averajla. Danimarka. Ben yine yanlış yazmışım galiba. Danimarka'da eksi 1 averajla 4 puanla üçüncü. Rusya eksi 3 averajla 2 puanla dördüncü gözüküyor.
Oyuncu.
Ben hemen küçük bir şey yapayım. O kadar dikkatli kontrol ediyorum. Bak şu an tekrar baktığımda yanlış olduğunu fark ediyorum. Belçika 6 puan 4 averajla birinci. Finlandiya 0 averajla ikinci. Danimarka eksi 1 averajla üçüncü. Doğru. Finlandiya ikinci. Görselde sıkıntı yok. Görselde sıkıntı var. Finlandiya 0 puanla. Orada güncellerken yanlışlık yapmışım yine. Danimarka eksi 1 averajla üçüncü ve Rusya 2 puan eksi 3 averajla dördüncü. Bizim B grubumuz. Bunlar tabii bitmiş gruplarımız.
Evet.
Ukrayna ve Avusturya 6'şar puanla 1 ve 2'yi paylaşıyor. Ukrayna'nın averajı 6, Avusturya'nın 1. 4 puanla Hollanda eksi 3 averajla 3. ve 10 tane gol yemiş. Hollanda nasıl oldu o bilmiyorum.
Makedonya maçı artı Avusturya maçı.
Değil mi? <laughs>
Avusturya'dan 5 yedi, Makedonya'dan da 4 yemişti.
Makedonya zorlamış olmasına rağmen 1 puan ve eksi 4 averajla sonuncu C grubunda.
10 gol.
D grubunda da Hırvatistan 7 puan. 2 galibiyet 1 beraberlikle. İskoçya 5 puanla ikinci, İngiltere 3 puanla üçüncü, Çekya'da 1 puanla dördüncü. Bunlar tamamlanmış gruplarımız.
İki grubumuz kaldı.
E grubundaki maçlarımız var bugün. Polonya, İsveç 4'er puan. İspanya 2 puan, Slovakya 0 puan. Slovakya ile bugün sen oynarsan belki 3 puan alıp İspanya'nın önüne falan geçebilirsin. Belli olmaz grubu. <laughs> Çok enteresan sonuçlara gebe yani.
Bakacağız.
Ve F grubunda da Macaristan, Fransa 4'er puan. Almanya 3 puanla 3. Portekiz'de 0 eksi 2 avarajla sonuncu. Bugün bayağı enteresan ve güzel maçlar olacak gibi duruyor.
Aynen öyle.
Gelsin mi yazı turamız? Hazır mısın?
Gelsin bakalım. İlk maçımız ne? Slovakya, İspanya.
Slovakya, İspanya gönderiyorum.
Ve ev sahibi geliyor.
Tabii Tabii ki.
Ev sahibi geliyor.
Tabii ki. Ben biliyorum.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Yo, hayır. Ben zaten söyledim önceden.
<laughs>
Çok belli bir şey yani. Almanya Macaristan'da da Macaristan gelecek. Şimdiden söylüyorum. Belli.
Yani ilginç oluyor ama yani aslında güç dengesi oluyor şimdi ya, yani baktığında. Çünkü iyi oynuyorsun. Macaristan da gelse iyi oynuyorsun yani orada bir şey yok.
Yani ya oynamakta sıkıntı yok da yani iyi oyuncularla oynamak çok daha keyifli.
Tabii ki, tabii ki. O da artık
Ben maça başlaya bastım ama hala girmedi.
ben de bastım. Yine internetimizde bir sorun yoktur inşallah.
<laughs> Umarız.
Şu an internet kullanan her şeyi kapattım ekstra. Şuradan diğer bilgisayarın da fişini çekeyim dünkü gibi. Bu sefer baştan yaptım bu işi. Ah, kamerayı da döndürdüm. Çok mantıklı oldu. Evet, bugün yine bir sıkıntımız var belli ki.
Bir daha mı girsek diyecektim.
Sunucusuna bağlanırken bir sıkıntı oldu.
Beklenmeyen bir.
Güncelleme gelmiş yine fark ettin açılışta.
Evet. Milli takım,
7.0 güncellemesi gelmiş.
milli takım oyuncuları da güncellendi.
Bugün inşallah yayın yapabileceğiz. Eğer sunucu bakıma falan girdiyse yapamayız çünkü.
Umarız. O zaman yan.
<laughs> Yarın devam ederiz artık. PES 2022'nin PlayStation'lara ve Xbox'lara beta versiyonu çıkmış. Direkt PES adıyla bile çıkmamış hatta.
O ismi çok garip.
Videosunu falan gördün mü? Baktın mı hiç? Denk geldin mi?
Ya videosunu görmedim. Bir Play Store'dan aman PlayStation Store'dan arattım ama karşıma bir şey çıkmadı.
Allah Allah. İnternette bayağı Türkiye'den de yayın yapanlar falan olmuş. Değişik yeni bir oyun motoruyla yaptılar oyunu. Bu arada ben tekrar oyun odasını açıyorum.
Hala siyah ekran benim. Hı, düzeldi.
Güzel. Ben şimdi
Bir tekrar aç o zaman.
tekrar açtım. 2'deydim. TR2'deydim.
Hemen gireyim. Yine garip hatalar dünden beri.
Bir saniye. Yani bugün işte güncelleme olmuş. Belki bir bakım olabilir. Ama şeyde sunucularda bayağı insanlar var görünüyor.
Olabilir.
Girmeye çalıştığımızda. Bilemedim şu an. Şu an odayı açıyorum.
Acayip kasıyor şu an. TR2'ye tıkladım. Orada bile yükleniyor hala.
Ya inşallah yapmayın, yayın yapabiliriz o zaman. Yani internetle ilgili bir sıkıntı yok, onu biliyorum. Bakıma denk geldiysek evet, bu bizim için birazcık sıkıntı olabilir.
Hala açılmadı o da bu arada.
Bağlantınız zaman aşımına uğradı dedi bende de ve geri attı.
Yani bu bizim şu an internetle alakalı bir şey değil. Sunucusuna bağlanırken bir sorun oluştu dedi bana da. Ben tekrar bir...
Oo,
Ne oldu?
uğraştırıyor.
Evet. Tekrar bir sunuculara tekrar girmeye çalışayım. Bu artık bizle alakalı bir durum olmadı. Oyunun sunucusuyla alakalı bir şey var demek ki. Bazen yazıyorlar orada şu saatlerde bakım olacak falan diye ama ben dikkat etmedim hiç. Ama herhalde öyle bir şeye denk geldik.
Oda sayısı bir diyor şu an.
İşte demek ki herkes düştü.
Sıfırlandı mı?
Saat kaç? 10, 11'e geliyor.
Evet.
İlginç bir şeye bilemedim.
Şu an düzelmiş olabilir çünkü maç odası listesi geldi. Sadece tek bir kişi var. Yeni açmış.
Bende hiçbir şey yok. Ben hala gerideyim.
Oo. Direkt oda sayısı bir diyor.
Bende komple yok şu an. Hala yükleniyor. İlginç oldu. Beklenmedi. Aa, ben hiç bağlanamıyorum şu an. Direkt sunucuya bağlanırken hata oluştu dedi.
İkinci kişi de odayı açtı.
Evet, ilginç oldu. Ben oyunu kapatıp atsam mı acaba?
Dene istersen.
Şeyden de çıkamıyor şu an. Sunucudan da çıkamadı. Hoş olmadı, evet.
Evet.
Ben şuradan hızlıca bir oyunu kapatıyorum. Direkt Alt F4'ü çaktım. <laughs> Başka türlü kendine gelecek gibi durmuyor çünkü oyun.
Umarım gelir. Ben de o oda sayıları görünüyor. 3 oldu oda sayısı şu an.
İşte demek ki yavaş yavaş açılmaya başladı.
Çeyrekte. Yavaş yavaş evet. Herkes attı mı ne yaptı? Tam da bizim gireceğimiz zamana denk gelmesi harika gerçekten.
Evet. Hoş olmadı. Neyse bakalım, hızlıca açıyorum şu an. Böyle şeyler olabiliyor, aksiyonlar olabiliyor arada sırada.
Umarız düzelir.
Bugün yeni bir haber okudum. Deplasman golü kuralını kaldırıyorlarmış. Ne diyorsun?
Evet. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa Ligi'nde falan olmayacak. Yani işte deplasman golü kuralı deplasmana gelen takımlar savunma yapmasın, gol atmaya uğraşsın diye getirilmiş bir kuraldı.
Bence çok mantıklı.
Şu an kaldırdılar. Ya öyleydi.
Bir ya göreceğiz. Ya eskiden mesela deplasmanda 3-1 kazan, kendi evinde 5-3 yenil, 5 atan takım geçiyordu. Şimdi uzayacak mesela.
Bence eğlenceli olabilir. Güzel olabilir.
Ya en azından beraberlikle tur atlanmayacak. Mesela deplasmanda 1-1 berabere kalıyorsun. İçeride 0-0 bitiyor. Tur atlıyorsun hiç galibiyet almadan.
Tabii tabii çok kısır maçlar oluşuyor bu sefer. Adam nasıl olsa deplasmanda gol attım diye.
Tabii.
İkinci maç full defans kapanıyor. Gol atmaya da çalışmıyor. Saçma sapan maçlar gerçekleşiyor.
Ve şimdi kafa karışıklığı da kalmayacak direkt gol sayısına.
Aynen. Aynen. Bence başarılı bir düzenleme olacak diye inanıyorum. Güzel güzel olur diye düşünüyorum ya. Yenilikler lazım, ayak uydurmak lazım teknolojiye, yeniliklere, güncel şeylere. Adamlar bir tane gol atıp yatıyordu.
Aynen.
Şu an bir sıkıntı yok gibi duruyor.
Açtın mı?
TR3'e giriyorum. Şu an hızlı hızlı çalışıyor.
O zaman benim de tekrar çıkmam gerekecek. TR3 girdim. Şu an bir sıkıntı yok gibi.
Aynen. UEFA 2020 Euro 2020 topumuzu da aldık. Maç odası oluşturulamıyor diye hata verdi. <laughs> Ben de iyi yayınlar demiş Sarp. Merhabalar, hoş geldin.
Ah. Al.
Aa, maç odası oluşturulamıyor diyor. Saçma bir şekilde.
Enteresan. Ben deneyeyim istersen.
Bir saniye, son kez deniyorum. Maç odası oluşturamıyor. Sen de ne bakalım.
Deneyeyim.
Saçma oldu. Bir sürü insan var orada şeyde. 3'te mi?
Süre sınırlamasını normal mi yapıyorsun?
Normal. Yani 10 dakika falan. Yani normal normal.
Tamam. 3 tane TR3'te. Deneyeyim bakayım.
Şifre vermeyi unutma. Başka tamamdır.
Şifre aynı Mete.
Başkaları girmesin. Şu an görünmüyor.
Yükleniyor hala.
Açabildin mi?
Yükleniyor.
Sıkıntı oldu. İçeride olanlar da var ama.
Hala yüklemedi.
Ben de tekrar bir açmayı deneyeyim bakayım bir. Hangisi açılırsa artık. Açılmadı. Aa, şaka ya, bugün bize maç yok galiba.
Eklenmeyen sorun oluştu yazdı. Oda sayısı 5 diye ama Kur'an nasıl giriyorlar?
Yok, oluşturamıyorum. Sen de oluşturulamıyor diye hata veriyor mu? Yoksa hiç mi giremiyorsun?
Bağlantı hatası diye sorun yazdı. Çıktı sonra. Enteresan. 2 gündür sanki yapmayalım diye uğraşıyorlar gibi garip.
Evet, bir değişik oldu. Yok, oluşturamıyorum ya. Şaka. Allah Allah. Demek ki bugün
Ne yapalım? Olmazsa yarın mı deneyelim?
yarın deneyelim. Boş boşuna zaman kaybetmeyelim. Şu an bile zaten 16 dakika oldu.
Yarın yine maç yok değil mi?
Yok, bir gün sonra var. Son kez deniyorum. Oluşturulamıyor. Şansımıza böyle enteresan bir şey oldu. O şeyler de bayağı düştü şu an. Muhtemelen yapanlar da şey yapamadı. Kapattım abi oyunu.
<laughs> O zaman yarına.
Evet, yayında olan herkese <laughs> teşekkürler. Vaktinizi aldık birazcık.
<laughs> Yayın bu kadardı. Çok da sağ olun.
Evet, maç yayını yapamadık çünkü PES'in sunucularında bir sıkıntı var. O yüzden maç yapım şeyine giremedik.
Evet.
Odalara giremedik. Yarın yine aynı saatlerde aynı maçları yapmak üzere tekrar buluşmak üzere. Belki bu yayını sileriz, belli olmaz. Artık bakarız duruma göre. <laughs> Eline sağlık Meteciğim.
İyi maçlar oynadık. Teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzel, çok çok eğlenceli maçlar oldu.
Eline sağlık abi. Bayağı keyifliydi.
Yarın görüşürüz. Zaten 26'sında da diğer maçlar başlayacak cumartesi günü.
Aynen.